Teşekkürler. Maçın ardından Kasımpaşa Teknik Direktörü Emre Belözoğlu bizimle birlikte. Hocam üç sıfırlık skor tabii ki lig liderine karşı verdiğiniz bir mücadele. Genel olarak öğrencilerinizin performansını doksan dakikayı nasıl buldunuz?
<clears throat> Tabii oyunun e, maçtan önce söylemiştim. Bir planımız var. Detaylandırdığımız yerler var. Bunu iyi yaptığımız dönemler de oldu. Aslında oyunu bir sıfırda tutabilecek çok e, oyuncular elinden geleni yapmaya çalıştı. Tabii karşınızda güçlü bir rakip var. Bunu kabul etmemiz lazım. Bu ligi domine etmiş, üç senedir kazanan, çok özel oyuncuları olan bir takım. Yorgun bir takım olduğunu düşünüyorduk. Bizim aslında bir sıfırı oyunu tutup birazcık o, o yirmi yirmi beş dakikalık son dönemde hamle yapma fırsatımız birazcık daha güçlü oyuncularla olsaydı oyun belki başka yere evrilebilirdi. Ee, Galatasaray çok set hücumunda güçlü olduğu kadar geçiş yaparken kaptırdığınız toplarla o geçişten geçiş yaparak da çok güçlü. Özellikle e, yakın bir zaman içinde olduğu için Antalyaspor maçında da hatırlarsak o geçişten çok fazla gol bulabilen bir takım. Biz bunun aslında önlemini almak için detaylandırdığımız çalışmalarımızı yapmıştık ama yani futbol e, aslında birçok kez çalıştığınız yerden de ne yazık ki karşınıza gelebiliyor. Bugün e, oyuncular mücadele etti. Elinden geleni yapmaya çalıştılar. E, kadro olarak e, elimizdeki güce binaen en doğruyu yapmaya çalıştığımı düşünüyorum. Belki bir sıfırdan sonra o bir bire getirebilir miyiz duygusuyla beraber bu hamleyi yapmalı mıydım, yapmalı mıydım? Onunla alakalı sadece yardımcılarla biraz e, içeride konuştum. Çünkü ben şunu inanıyorum, bir sıfır kaybetmekle iki sıfır kaybetmek arasında fark var. iki sıfır kaybetmekle üç sıfır kaybetmek arasında fark var. Özellikle karşınızda böylesine güçlü takımlar varken. Ne olursa olsun e, bugün elimde fizik anlamda bence, fizik e, anlamında kaliteli bir takım var. E, devre arasına beraber çok köklü yedi sekiz tane oyuncuyla beraber kadromuzu değiştireceğiz. Değiştirmemiz gerekiyor. Kendisi aslında bir tane bile galibiyet almamış. Belki tarihinde Kasımpaşa'nın böyle bir şey yok. İlk defa böyle bir süreç yaşayan bir takım. Değişim kaçınılmaz gibi duruyor. O yüzden oyuncularıma bu anlamda profesyonelce hepsinde hiçbir şekilde bireysel algılamadan yapmamız gerekeni söyledim. Ee, geldiğim günden beri hepsi elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Gücümüze göre iyi oyuncular, iyi karakterliler. Ee, bugün Galatasaray'ı tebrik etmekten başka yapacağımız bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet, e, ilk önce bu hafta çok iyi hazırlanmıştık bu maç için. E, ilk yarıda hocamızın dediğini e, çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Tabii bir sıfır geriye düştük ama iyi mücadele ettik. E, ikinci yarıda e, gelgitler oldu aslında. E, bizim tarafımıza da dönebilirdi. E, bazı pozisyonlarda hakemin bence e, ufak tefek e, pozisyon hataları oldu. Zaten bize de maç içinde söylemişti. E, talihsiz goller yedik. E, mağlup ayrıldık üç sıfır. Ama e, önümüzde bir ara var. E, çok iyi çalışıp toparlanıp önümüze bakacağız. E, ikinci yarıda inşallah toparlanıp önümüze bakmayı düşünüyoruz.
Ya öncelikle çok söylenecek bir şey bulamıyorum. Üzgünüz. Galatasaray'ı da kutluyorum galibiyetinden dolayı. Devre arası geliyor. Kampa gideceğiz. İyi çalışacağız. Önümüze bakacağız inşallah.